Merhaba arkadaşlar. Bugün doğum günü hediyemi açacağım. Dün doğum günümdü. Doğum günümü yorumlarda kutlayabilirsiniz. Hadi hediyemizi açmaya başlayalım. Böyle bir
Birazcık yırtık.
Çünkü tekrar tekrar çektiğim için yırtıldı. Böyle bir anime e, temalı mini defter çıktı. Emir, diğer paketi paketlediysen ver. Arkadaşlar e, birisi içinde örnek var. Çünkü kuzenim aynı şeyi almış. Aynısı bende vardı. Sadece modelleri farklı. Aynı temalılar. Bak. Bu kuzenimin aldığı.
Bakın.
Şimşek McQueen'li.
Görün. Tamam.
Bu da şimdi olan bir kalemim.
Annemin, annemin hediyesi.
Böyle bir hediye. Bu da annemin hediyesi bir de. Ee, şimdi o, şunları çekiyorum.
Şu an öyle.
Tişört. Neredeydi?
<laughs> Unutmuşsun.
Tişört neredeydi?
<laughs> Oradaydı.
Biliyorum abi. Oradaymış. Getir. Bunu en son çekeceğim. O çok iyi de be.
Bunu ben çok seviyorum. Bununla beraber çok seviyorum.
Arkadaşlar böyle Vegars marka bir tane Vegars markalı bir tane kısa kollu kalın kumaşlı bir ee, şey var.
Vegas.
Kısa kollu tişört var. Ee, bir de numaralarını söyleyeyim. İ- İlk anime şeyi bir numara.
İki.
Ee, şey kalem e, kalemler iki numara.
Kalemler.
Vegars numaralı şey de üç numara. Vegars yazılı. Bu da Hug yazılı. Bu da dört numara. Yani ben bunu en sevdiğim tişört diyebilirim ya. Kuzenim aldı. Böyle pasta izi var arkadaşlar. Ee, çıt çıt marka. Ulus. Ee, Ankara Ulus'ta bir yerde almışlar. Çıt çıt marka. Ulus'ta yaşadığı için kuzenim. Ankara Ulus. Belki Antalya'dan da almış olabilirler. Tatile gitmişlerdi bayram için. Ee, böyle bir tane kısa kollu yine aynı kumaşlı bir Hug marka tişört. Part iki için abone olup like atıp yorumlarda belirtmeyi unutmayalım.
Part iki.
Part iki. Bir de numara, en beğendiğiniz numaraları yazın. Görüşürüz.